Selam dostlar. Arkadaşlar bugün Minecraft yine oynuyoruz. Arkadaşlar e, yine Shaders'lı ama bu sefer hmm, yapamadım. Bak o seed'im gitmiş. bir on dokuza çekmiştim onu. Biliyorsunuz. Ay, etkinler işte buradaydı, dur. Videodaydı evet. İşte arkadaşlar o paket gitmiş bir on dokuzda olduğu için on sekize geçtim. İşte kuzenim için geçtim bunu. Kuzenim bunu izliyorsa abi kendini belirtsin. Yani kendini belirtsin. Arkadaşlar bu videoda e, yine survival çekeceğiz. Ne? Arkadaşlar. Tıklamam. Abi ben ne yapıyorum ya? Hemen abi e, tahta kazmamı yapacağım. Ha, maden falan yok. Derken bulduk. İnşallah burada bir şey yok. Nasıl korktum. Ay kömür buldum, çok iyi. Tamam çok iyi, kömür buldum. Bir sürü kömür var. Güzel. Yani kömürleri kullanırız. Bir, bir tane meşale yapıp buraya bir, bir şeyler var mı diye. Şuradan ileri giden bir mağara var. Tamam. Biz taş alalım. Taştan aletlerimizi yapıp direkt direkt hemen yapalım. Şöyle meşaleyi koy git buradan da. İşte çok konuşuyormuşum demişsiniz yorumlarda bazılarınız. Ben biraz konuşmayacağım. O yüzden. Testupex'ler gelebilir konuşmadan. Arkadaşlar sorun. Arkadaşlar konuşmadan oynayamam diyeceğim şimdi de. <laughs> Şaka yaptım. Konuşarak oynayacağım tabii. Konuşmadan oynamam. İlk başlarda gördüm sadece. Neyse. Ya çekeyim mi? Onu bir söyleyeceğim. Sessiz Minecraft çekeyim mi diye. Giriş yapmıyorsun demişsiniz. Yaptım. Böyle atıyorum ya. Lan buna buradan nasıl çıkacağım? Abi zaman gitti. üç dakika oldu.
Yukarıya mecbur. Abi yok. Ben nasıl çıkacağım yukarı? İşte şu test peksi kendinden kaynaklanan, yani böyle çimenler kendinden test peks'ten kaynaklı. Ama çok güzel ya. Neyse arkadaşlar, ben yerimi unuttum. Oo. Aha. Gel buraya. Arkadaşlar ben barışçıl bir şekilde oluştum bunu. Yani zombi mombi saldıramaz. Onu bir söyleyeyim. Ben taş kazmaya geçtim. Tamam bunlar. Çevireceğim. Tamam, tüm ihtiyaçlarımı yaptım. Süper küreyi de. Şimdi biraz daha odun toplayıp şuradan ileri doğru gideceğim. Gideceğim. İlk başta arkadaşlar buradan ileri doğru gitmeden Arkadaşlar ineği almayacağım. İnek lazım değil. Ya dur. Bayağı bir saniye oldu zaten. Vazgeçtim, o mağaraya inmeyeceğim. Ya pixel artlar çok güzel değil mi ya? Çok sevdim bunu, o yüzden hep bununla çekeceğim. İnşallah bu da. Değil arkadaşlar, benim çektiğim bir survival haritası vardı. Onu da yayınlamamıştım. Yayınlayacaktım ki o da silinmiş. Oyun kendini başa almış. Silmiş derken köyü bulduk. Köy bulduk gerçekten. Abi köy olabilir dedim, köy bulduk. Oo, iki tane daha koyun. Yatağımız da hazır abi. Mavi, nasıl mavi? Koyunun yününden yapacağım yatağı. Yani düz yapmayacağım. Şunlardan abi zaten az alsam yeterli, böyle büyüteceğim. Aa, şunlardan alayım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar köylerin eşyalarını çalma derler. Mojang öyle diyorlar. Bilmeyenler bilsin. Arkadaşlar bu kuzenim izliyorsa şu anda abi bu videoyu onun için çektim. Arkadaşlar kanalına koyacağım. Nida Yıldırım böyle kendisi böyle. Zepeto uygulamasından abi kendisi böyle karakterli videolar çekiyor, bilenler varsa tabii. <laughs> Ben bilmiyorum şu anda. Yani çok kanalı var yani onun. Çok kanalı var diyorum. Çok abonesi oluyor o yüzden. İşte benim de çok abonem olsun lütfen. Şu abonemi çıkaralım bayağı. Kuzenim şu anda bunu izliyorsa abi abonemi çıkarır vallahi.
<gasps> Demirci. Demirci var. Oha demirci. Arkadaşlar evim burası demirci. Demirci evim olsun. Güzel fırınlar da var burada. Sandıkta ne var? Beş tane. Oo tamam güzel. Bir de eğer çıksaydı. Tamam ben burada kalabilirim. Ya da yok kalamam. Şuradan hemen fırınlarımızı alalım. Abi bir de e, yapı kapışması şeyi çekecektim. Onu çekemedim. Çekmiştim de abi. Senin de o da. Ama arkadaşlar normalde e, biraz hatalı çektim. O önceki çektiğim videoyu sileceğim. Şuradan hemen saman balyalarını verme. Verme dedim yanlış. Verme dedim. Sen çünkü vermeyecek. Ben kendi evimi kuracağım. O yüzden bir sürü loot çıkarmaya çalışacağım. Mesela hangisinden çıkarsam, aha buldum. Evim bu olsun bence. Gerçekten bu olsun evim ya. Ama güzel kullanışlı. Eşyalarım ver lan şunu. Koymayacağım buraya. Buradan eşyalarımı toplayacağım. Evet. Şak. Kapıyı da aldım. Güzel. E, bu lavı da kullanırız. Yani köyün tarlalarını abi alalım. Köyün.
Ee, biraz daha oyna da son şey.
Anne. <laughs> Ya gelme gelme. Lan. Çocuğu. Annem geliyor. Ona bir şey demeyin lütfen. <laughs> Annem geliyor ya. Her gün zaten annem geliyor. Bir gelmediği video. Geliyor. Neden annem? Nasıl İneceğim. Ben şuradan hmm, şuradan ağaç keseceğim. Oo mogo. Mağaraya ineceğim. Bu sefer de. Her şeyi değiştiriyorum ama. Aa bir dakika. Bedavadan demir kazma mı olacak? Demirleri unuttum ben. Dur. Demirlerle hemen bir demir kazma çekeriz ya.
Aa, demir kazmayı ilk defa görüyorum orada. Demir kılıçla. Ben demir kazmayla demir kılıcımı yeniledim. Şimdi abi bir gün geçecek. O yüzden bir yatalım, uyuyalım. Sonraki gün devam edelim. Ve uyandık. Aşağılara doğru bayağı bir iniyor. Bu demir. Demir var. Tamam. Çok iyi. Bunda falan demir var mı? Bir şey diyeceğim de bizim test pack gibi arkadaşlar, bizim test pack'le Craft Rise'lardı biz indiriyorduk. Bunlar için anlatıyorum. Demek orada eski haline dönmüş. Aa, diğeri dönmemiş. Bakın arkadaşlar. Bunlar dönmemiş eski hallerine. Kumdan arkadaşlar blok yaptım. Demirlere ulaşmak için. Kendime... Aa, fırın yapmama gerek yok. Fırınım var zaten. İki tane fırınım var. Yetecek zaten. Dur ya. Hı hı, taktik. Lan. Eşya yapma masasına nasıl? Arkadaşlar soru okuyorum. Arkadaşlar siz de görüyor musunuz onu? Elmas! Bugün onu alacağım. Bu videomda elması alacağım. Yok, biraz ya. Nasıl? Arkadaşlar geliyor mu sure sesi? Sure yapıyorum da. Geliyorsa abi rahatsız oluyorsunuz. Gidin. Ölmeyeceğim. Rahatsız oluyor diyenler var. Tamam, rahatsız oluyor. Nasıl? Tamam, yolunu buldum.
Arkadaşlar yine soru okudum. Durun, unuttum yine. Kimse yokmuş gibi davranıyorum. Öldük. İnşallah yataktan spawn point çekmişimdir. Çekmemişiz. Bulduk. Bulduk bulduk bulduk. Bulduk. Tamam tamam çabuk. Çabuk koş. Köye doğru. Köye doğru. Hemen arkadaşlar elmas alacağım bugün. Ah, on üç dakika. Köye gelip bitireceğim vallahi de. Bir dakika. Bir dakika. Da bal kabakları, bal kabağın sonuna doğru gidiyoruz. Doğru iyice gidiyor. Ve köy. Ha, bu taktik doğruymuş. Bal kabaklarının oraya doğru gidince köy bulunuyormuş. Oldu bu. Neyse arkadaşlar. Köye geldik. O mağaranın yere çıkıp arkadaşlar on abone olalım lütfen. on abone daha bir facecam açacağım. Facecam ciddiyim. Facecam. Demir golemi keseceğim. Demircinin yanında da bitirelim. Ya inşallah bu videoyu çekebilirim diyorum. Oldu. Bir dakika. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz.